Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, deniz kenarında dolaşırken bulduğum deniz salyangozu ve midyeleri size göstermiş olacağım. Bakın şu an salyangoz yürümeye çalışıyor. Yürüyor da. E, şu an yürümesini sağlayan şey tutunan dokungaç gibi bölümleri, yani yapışıyor. Ve gördüğünüz hareket eden şeyler de onun antenleri. Her tarafı inceliyor şu an. Yürüyor. Düzeltebilirsin. Şimdi yanındaki midyeyi göstereyim size. Kara bir şey. Onu taş sanmayın. Bir de göster. Ee, bir de şöyle taşların yanında bir minik midyemsi şey var. O da midye. En çok ilgi gösteren şey buradaki deniz salyangozlarının hareketleri. Yavaş ve sakin ilerliyorlar.